For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün kriptolar için kara gün oldu adeta. Bayağı bir düşüşler oldu bugün. Şimdi Amerika tatile giriyor. Muhtemelen yarın da sırf kriptolara özel bir gün olacaktır. Yani benim düşüncem yarın biraz tepki gelebilir ama size her defasında diyorum, kriptolar şu an ayı piyasasında ve ya hadi ayı piyasasında değil diyelim. Aşağı trend bariz bir şekilde belli. Hep diyorum altcoin'ler Bitcoin'in düşüşüne iki katı düşüyor. Yükselişine ayak uyduramıyor. Bu bariz bir şekilde piyasanın zayıflığına işarettir. Ben sizlere videoda atmıştım. Kasım Aralık gibi inşallah güzel olacak her şey. Olmaya başlayacak daha doğrusu. Öyle bir düşüncem var. Dikkatli olun lütfen. İleride yani çok uzak olmayacak bir zamanda işlem yapacağız. Söz veriyorum defalarca. Sürekli soruyorsunuz ama halledeceğiz onu. Merak etmeyin inşallah. Bir de Twitter grubu Telegram grubu kuralım diyorum arkadaşlar isterseniz. 30'u geçtik sonunda. Kaç gün oldu? 3, 4 veya 5 gün bile olmadı. Güveninize teşekkürler. Gerçekten ben herhalde 10'u 15'i falan geçmeyiz diye düşünüyordum ama gayet ilgi gösterdiniz. Teşekkürler. Muhtemelen bu 50'yi de rahat bir şekilde geçecektir. Hedefim benim 100. Ondan sonra görün nasıl imtiyazlar alıyoruz, nasıl hareketler sergiliyoruz firmaya karşı da. İnşallah şu kripto yasası önümüzde bir engel oluşturmaz da bayağı bir elimiz güçlü olacak. Bize özel bazı kampanyalar olacak. Gerçi kripto ile alakalı bazı sınırlamalar gelse dahi onun ben pazarlığını yaptım. Merak etmeyin o konu hakkında. İşte hacim yaptıkça, işlem yaptıkça daha da ağırlığımızı koyacağız. Bu arada bazı arkadaşlarda komisyon sıkıntısı olmuş galiba. Olan varsa bana söylesin lütfen. Ayarlatıyorum. Hani %40 olayı var ya. Eğer öyle bir sorun varsa bana lütfen iletin. Ayarlattırıyoruz adamları. Hakkımız varken yedirtmeyelim en azından. Onun peşinde düşelim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve de sizlerden yine destek bekliyorum lütfen. Şu Gateway'e girelim. Ben sizlere gereken her şeyi yaptırtacağım. Rahat olun o konu hakkında. Şu dediğim gibi Telegram grubu falan ne dersiniz bilmiyorum ama biz Gate.io'dakiler şey yaparız.
Orada toplanırız, görüş alışverişinde bulunuruz. Bazı arkadaşlar diyor ki YouTube katıl butonunu aç diyorlar. Orada da özel analizler yapıyorlar videolu falan. Tabii yani benim şahsen parasal konuda bir sıkıntım yok. Yani eğer öyle bir şey olursa da yaparsak da yani yine aynı şekilde Darüşşafaka'ya veririm ya da şey var, Koruncuk Vakfı var. Hiçbir ideolojiye mensup olmayan tamamen tarafsız bir vakıf zaten. Çocukları okutuyorlar orada da. Yetim çocuklara ihtiyaç sahibi falan. Araştırın internetten. Ben öyle ideolojik şeylere karşıyım. İdeolojinin olduğu yerde yokum zaten de. Bir araştırın onu da Koruncuk Vakfı diye. Oraya da eğer rakamlar yüksek olursa tabii ki YouTube'daki şeyleri de gelirleri de oraya aktarırız gibi bir şey olabilir ileride. Şu an benim YouTube kanalımın para kazanma özelliği kapalı. Sizlere de açıp gösteririm olmazsa zaten. Çok öyle şeyleri pek minnet eden bir tip değilim. Yani Forex kısmı sizlere hayal gibi gelecek bir şekilde <laughs> yüzdesel oranlarda çünkü kar yaptırıyor. Benim kriptodaki işlemleri zaten çok fazla da eğilmememin nedeni, ikinci nedeni de o. Hem piyasanın kötü oluşu hem de o kısımdan Amerikan borsaları falan çok ciddi paralar bırakıyor çünkü. Artık yani 24 yıldır bu işteyim. Yani Forex kısmında da 2008'den beri hemen hemen kaç yıl oluyor? 16 yıldır orada işlem yapıyorum yani. Bataçka bir seviyeye geldik yani. Bataçka, bataçka. <laughs> Sabreden derviş muradına ermiş diyelim. Neyse, olmazsa öyle bir Telegram açarım arkadaşlar ileride. Oradan da sizlere canlı canlı yorumlar yaparız ama bu YouTube olayında falan ileride olursa eğer, şu an kapalı zaten diyorum ya, para kazanma şey YouTube'da ihtiyacım olmadığı için. Eğer öyle bir şey olursa onda diğer bir, yani en azından bu, o kadar günah işliyoruz, bir faydası olsun. Ne diyeyim ki yani. <laughs> Neyse. Şimdi konuyu saptırmadan lütfen Gate üye olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Sağlam bir borsadır. Türkiye'de regüle olacak. 3 borsadan birisi BTC, pardon, global borsa Binance, OKX ve Gate.io. Şu an gözüken onlar. Ekstraları olursa zaten ben sizlere söylerim haber geldikçe diyorum. Ha bu arada Luna Classic sahipleri Gate.io esnek bir arkadaş, takipçim, sevdiğim bir takipçim. Eskiden biridir. O bana bildirdi. Gate.io %4.38 esnek şey veriyor. Earn işte faiz yani stake veriyor. Bu değişiyor rakamlarda. Bunu değerlendirebilirsiniz. Herhalde Binance %0.89 veriyordur. Öyle dedi arkadaş bana. Yani sıfırlarda veriyor dedi. Genelde onların 0.89 oluyor çünkü. İşte Trust Wallet'te çok yüksek veriyormuş. İşte Trust Wallet tarzı cüzdanlara ben güvenmiyorum. Onu da sizlere söyleyeyim. O tarz yerlerden dikkat. Hatta Terra Station'da dahi hacklenen arkadaşlar vesaire falan olmuş zaten. Dikkatli olun öyle şeylere. Ben Ne olduğu belirsiz eklenti tarzı veyahut da farklı şeylere, MetaMask'tı, şuydu falan filan, onlara güvenmiyorum. Bilginiz olsun. Yani yüksek bir rakam sayılabilir bu %4.38. Bakın %1'den yukarı çıkmış. Nedense bilmiyorum artık. Ayın 22'sinden beri böyle 22 pardon 21 Haziran akşamından beridir %4.38 veriyor. Esnek olarak gözüküyor yalnız. Sabit şu an ama. Bilginiz olsun, değerlendirin bunu da arkadaşlar. Benim Luna Classic seven takipçilerim. Şimdi piyasalar bugün tarumar oldu. Sizlere günlerdir söylüyorum, 60-66 bin arasında stabil kaldı BTC. Yine aynı şekilde aşağı bir denedi. Muhtemelen buradan yukarı çıkacak yarın tatil piyasası. Akşam bu arada FED faiz tutanakları var. Ondan önce yayınlayabilir miyim bu videoyu bilmiyorum ama belki onda bir etkisi olabilir piyasalara, bilginiz olsun. Sınırlı olur gerçi. Çünkü Amerika'da piyasalar kapandı şu anda. Yarın da tatil. Benim için şu mor çizgi etkinliğini kaybetmesi için şu 56.500 şurada bir günlük kapanış yaparsa eğer tamamdır, yatay trend bitti, düşüşe geçiyoruz diyebilirim. Ama şu an yatay trend. Yani düşüş olsa keşke de bari adını koysak. Çünkü bir düşüyor, altcoin'ler iki düşüyor. Yani tekrar tekrar söylüyorum size, çıkışlara ayak uyduramıyor. Bari bir düşse de tam anlamıyla yani işin rengi iyice belli olsun. İnsanları yeterince kan kusturdu çünkü bu BTC'nin olayı. Bizim en önemli mal varlığımız Luna Classic. Ona da bakalım. O zaten kendi kafasına göre takılıyor genelde. Bugün %4.73 düştü ama %8-10 düşen çok coin var. 8, 10, 5. Yani nispeten sabit kaldı diyebiliriz ama umarım şu kırmızı aşağı kısmı birazcık yukarıya verir, toparlar. Şu hizada kalır inşallah. 80-64 üzerinde kapatır umarım. Gün sonu yani toparlar inşallah ya. Toparlayacağına ihtimal vermiyorum gerçi hacimsizken ama hadi bugün toparlamasa bile yarın alırsa yukarıya 80-64'ün şu yine 70'i denememiş olur ama benim sizlerle alakalı düşüncem hala geçerli. Şu 88-90 aralığını bir denemesi gerekiyor. Ama üzerlerinde çok ciddi bir Bitcoin baskısı var kripto paraların. Düşüncem hala aynı. 88-90'ı denemeli. Durum bu. Bugün kara bir gün piyasalar için.
İnşallah yarın Amerikan tatillerinde Bitcoin'in zayıf işlem hacmiyle yukarı tepmesini bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Net değilim, emin değilim. Ama bir yukarı tepki mantıken Bitcoin'e bakacak olursak gelmesi gerekiyor. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.